Evet, günaydın herkese. Kanalıma ilk defa geliyorsanız beni böyle gördüğünüz için kusura bakmayın. Ben Emine. Öncelikle bir <laughs> kahvemden içeyim. Benden çok fazla vlog istiyorsunuz ve çok da fazla bir cilt bakım rutini gibi bir şey istiyorsunuz benden. Ben de onu yapayım dedim. Hani hem onun olduğu hem de bir vlog ol-, olan böyle bakım vlogu gibi bir video olsun. Çünkü saçıma keratin bakım da yaptım. Hatta ben size o keratin bakım yaptığım klibe göndereceğim. Bir hafta öncesinde falan yaptım. Şu anda <laughs> kötü durumda görünüyor olabilirler ama saçımı topladığım için düzensiz bir şekilde öyle. Ee, o videoya gidin. Orada saçlarımı yapışımı bir izleyin. Ondan sonra buraya gelin. Burada da saçlarımı ısısız bir şekilde şekillendirelim. Birkaç gün önce saçımın halini de gösteriyorum. Hani şu anda olması gereken en sağlıklı <laughs> konumda olduğundan emin olabilirsiniz. Ee, ben çok beğendim. Her neyse, o videoyu öncelikle size göndereyim. Oradaki keratin bakımını nasıl yaptığımı bir izleyin hızlıca. Ondan sonra buraya alayım sizi ve saçlarımı şekillendirelim. Çünkü acele etmem gerekiyor. Merhabalar. <laughs> Arkada da çarşafım var. iki saatim var. iki saat içerisinde saçlarıma keratin bakımı yapacağım. Evet. Normalde bunu yapacaktım. R X, R X, R X Plex diye bir şey. Şöyle mini bir set. Bunu yapacaktım ama bu saçınızı boyadığınızda yapılıyormuş. Yani boyanızın içine falan katıyormuşsunuz bunu. Ee, o yüzden de bunu şu anda yapmayacağım. Saçımı boyayacağım zaman yapacağım bunu. O yüzden onu boşuna almış gibi oldum. Çünkü ama çok da pahalı bir şey değildi. iki bin won falandı yani. Ee, o yüzden dedim ki keratine geri dönelim. Keratin yapalım, hem düzleştirme işlemlerini de yaparız. Neyse, ben yine böyle detaylarını, böyle ince noktalarını size söylerim. Hızlandırılmış bir şekilde izlersiniz siz de. Canınız sıkılmaz en azından. Uzun sürecek çünkü. O zaman hemen başlayalım. Şöyle bir kabım var, saklama kabı. Aslında bunlar mikrodalgaya atılabilen <laughs> kaplar ama Allah'tan ucuz yani. Yoksa asla kullan-, kullanmam bunları. Bunu böyle boya kabı yapacağım artık. Ee, bunu kullanacağım. Sonra tabii ki de kurutma makinesi. Ee, boya fırçası olmak zorunda mı tartışılır ama ben bununla uygulamaya çalışacağım. Bakalım. Normal bir tarak, bir fırça. Sonra boya seti. Burada tokalarım falan var. Ee, eldiven lazım. Eldiven var. Ee, Bio Keratin Gold Plus'ı kullanıyorum. Bunun bende saç şampuanı ve saç kremi de var. Şampuanıyla şimdi saçlarımı yıkadım bir kere. Şimdi şöyle saçlarımı güzelce kurutacağım. Sonra keratinimizi uygulayacağız. Öncelikle ben bir saçlarımı kurutayım.
Saçımın bir önceki halini göstereyim. Kahverengi saçlarım açıkçası sağlıklı. Yani gerçekten sağlıklılar. Hani size sağlıksız geliyor olabilir. Ama bu saçlarımı ben kaç kere turuncuya boyadım, kaç kere işte açtım, ne bileyim üstüne kahverengi boyadım, açık bir renkten sonra siyah boyadım. Yani o kadar yanmış gibi, o kadar şey atlatmasına rağmen kahverengi saçlarım gördüğünüz gibi parlak ve şu anda krem, yağma hiçbir şey sürmedim saçıma. Sadece sülfatsız şampuanla yıkadım ve bu şekilde bu tık, böyle tırtıklar falan benim küçüklüğümden beri benim saçımda var. Saçımın tamamen yapısı o. Saçım benim çatallı. Bir de o kadar işte turuncu boya falan boyadıktan sonra tabii onlar daha çok göze batar oluyor. Ama benim saçlarım öyle. Yani ben kuaföre de sormuştum. Hani o senin saçının yapısı dedi bana. Hani onu şey yapamazsın. Ama şimdi burası böyle. Görüyorsunuz. Şuradan da görünüyor. Artık kendi rengimi uzatıyorum bu arada. Şurada diplerimde bilmiyorum renk farkını görebilir misiniz? Şu kadar falan benim saçım kendi boyam, hani kendi saçım uzuyor. Kahverengi saçlarımı hiç boyamayacağım artık. Ama sarı saçlarımı ben bir anda çok fazla işlem uyguladım. Şimdi onu da göstereceğim size. Sarı saçlarımı birden fazla işlem uyguladım ve fark ettiyseniz kahverengi saçlarımdan daha kısalar. Bu kendileri koptukları için değil. Saçlarım benim hiç kopmadı bu arada. Ben kendim böyle ara makas, ara makasıyla, ara makas makasıyla, asla ismini bilmiyorum. Onunla böyle uçlarını incelttim ve uçları böyle kaldı. Hani bunları ben bilerek yaptım. Gördüğünüz gibi uçları şu şekilde. Şöyle göstereyim. Çok kötü. Kesmek istemiyorum. Saçlarımı kesmeyeceğim. O yüzden olabildiğince bakım uygulayıp artık her ay ya da her iki üç ayda bir böyle şöyle bir ucundan böyle bir kesip sonra tekrar uzatmaya çalışacağım ki şöyle dibimi bilmiyorum görür müsünüz? Yani Kore'ye geleli belki de bir ay falan, bir buçuk, hadi toplasanız iki ay oldu ve iki ayda bu kadar uzaması bence çok güzel. Görüyorsunuz saçlarım benim bu kadar uzadı ve uzuyor, yani sıkıntı yok. Öncelikle eldivenlerimi ve havlumu ayarlamam lazım.
Hah, burada. Bir kişi bekliyor başında. Level beş ama. Alıp kaçmam lazım.
Kutuma koydum. Şimdi bunu böyle bir karıştıracağım. Boya uygular gibi saç diplerime çok gelmeyecek bir şekilde uygulayacağım. Ellerinize eldiven takmaya çalışın. E, camları açın. Ay, şu anda sürerken cam açmayacağım ama kuruturken cam açacağım. Sarı saç da işe yarayacak mı ona bakalım. Sarı saçlı arkadaşlarımız da yapmak isterlerse eğer yapabilirler bu şekilde. Fırçamı alıyorum ve başlıyorum.
Ve yarım saat bekleyeceğim. Yarım saatin sonunda kurutacağız ve düzleştirme işlemine geçeceğiz. Çok fazla vaktim yok. Eğer vaktiniz varsa kırk dakikaya kadar bekleyebilirsiniz. Ya da yani çok fazla bekletenler de oluyor ama o kadarını sağlıklı bulmuyorum. kırk dakikaya kadar bekletirseniz aslında güzel bir sonuç alırsınız diye düşünüyorum. Ben şöyle göstereyim. Sarılarım nasıl görünecek onu çok merak ediyorum. Umarım iyi görünür. Ama bu sancılı bir süreç olacak. Çünkü kokuyor, duman çıkıyor, gözünüz yanabiliyor. Çok rahatsız oluyorsanız mutlaka maske takın. Ama ben alıştım herhalde, <laughs> o yüzden takmayacağım. Saçlarımı kuruttum. yüzde doksan dokuz nokta beşini kuruttum. Birkaç yeri böyle bir ıslak kaldı. Onları daha kurutamadım. Özellikle bu kısım tam kurudu. Şu birazcık daha, birazcık daha ışığa döneyim. Şöyle sarılarım da bu şekilde. Arkadaki çarşafın lütfen kusuruna bakmayın. Kurusun diye kapıyı asmıştım. Yapacak bir şey yok. Şöyle göstereyim. Ve sarılarıma şaşıracaksınız. Sarılarıma bakın. Şu anda da böyle çok düzenli, güzel değil ama şunun güzelliğine bakar mısın? Hani birazcık daha böyle topladı. üç gün boyunca bu keratinin saçınızda beklemesi gerekiyor. üç günün sonunda yıkıyorsunuz ama her gün, yani bu üç gün boyunca saçlarınızı düzleştiriyorsunuz eğer ki düz olmasını istiyorsanız. Her gün, yani günde bir kere saçlarınızı düzleştireceksiniz. En son videoyu çektikten yaklaşık bir hafta falan geçti. Hatta iki hafta falan geçti. Ben e, bugün bir duş aldım ve saçlarımı kuruttum. Kuruttum, sadece kuruttum. Gerçekten saçlarıma böyle düzleştirici falan hiçbir şey sürmedim ve saçlarımın durumu bu. Kahverengi kısımları böyle ve sarıları beni çok etkiledi. Şu anda yine yıpranık görünüyor olabilirler. Bu çok normal ama böyle daha toplular, daha dolgun görünüyorlar sarı kısımlar. Böyle şey görünmüyorlar, çok çatallı çatallı, kötü görünmüyorlar. Daha böyle toplu, böyle dolgun ve sağlıklı bir görünümleri var.
Ben keratin bakımı yüzde bin öneriyorum. Mutlaka yapın derim. Özellikle biyokeratin hem uygun fiyatlı hem de gerçekten çok güzel. İlla düzleştirmek zorunda değilsiniz bu arada. Ben çok memnunum. Umarım siz de dener ve memnun kalırsınız. Eğer kullanırsanız öncesi ve sonrası resimleri bana göndermeyi unutmayın. Geldiyseniz devam ediyorum. Öncelikle saçlarımı yapacağım. Çünkü saçlarımın beklemesi gerekecek. Şöyle Inecto'nun Hindistan cevizli saç yağı ve saç serumu var. Öncelikle bunları bir süreceğim saçıma. Ama dedim ki hani ne kadar düzleştirirsem saçlarıma o kadar hasar veriyorum. Bakımın da yani hiçbir işe yaramamasına sebep oluyor. O yüzden böyle geçen Daiso'da gezerken birisi böyle ondan alıyordu, böyle bir kız. Birazdan göstereceğim şeylerden. Böyle bir ben de baktım. O zamana kadar hiç dikkatimi çekmemişti. Böyle bir baktım, arkasını okudum falan. Dedim ki bunu ben kullanırım. Hatta güzel de kullanırım. Bir gün kullandım ve çok memnun kaldım. O yüzden şimdi tekrar yapacağım. Ve kullanımı çok kolay. Ben normalde Bigudi'lere alışkınım ama göstereceğim ürünler bunlar. Böyle. Ben bir tane paket aldım. Önce denedim, çok beğendim. Sonra gittim iki tane daha paket aldım. Toplamda üç paket almış oldum. üç paketin içinde üç tane vardı. Şu bigudi kısmına, yani şu kalın kısmına üçten tutturuyorum güzelce ve bunu sarıyorum. Ve bu kadar. <laughs> Burası değil ama sorun değil. Ki bunlardan Türkiye'de de mutlaka vardır. Linklerini, linklerini bulursam Türkiye'de olanların aşağıya linklerim mutlaka. Şimdi ilk yaptığım şey, yüzümü ben zaten yıkadım. Böyle temizleyici solüsyon var aknelerin üzerine sürmeniz için. Böyle bir kulak çubuğunun üstüne alıp şurada yüzümdeki aktif aknelere sürüyorum. Ve bu Cosrx'in Original Clear Pad var. E, Salix Alba Bark Water, bir de B H A içeriyor. Şöyle göstereyim. Bunu kullanıyorum. Türkiye'de varsa mutlaka aşağıya linklerim. Bu böyle bir pad. Şöyle gördüğünüz gibi. Mini Penfeb'in de var böyle. Bununla öncelikle cildimden bir geçiyorum. Şimdi cildim güzelce emdi. Şimdi kremimi kullanıyorum. Nemlendirici, güneş korumalı nemlendiricisi. Gratislerde bulabilirsiniz. Ben Gratis'ten almıştım sanırım.
Ve benim her zaman kullandığım bu Botolips'in şöyle dudak dolgunlaştırıcıları. Gerçekten çok işe yarıyorlar. Bence şu ana kadar denediklerim arasında en iyisi buydu. Yüzüme son olarak e, S N P markasının <laughs> asla söylemeyeceğim, elli koruma faktörlü güneş kremini süreceğim. Şöyle şu kadar sürüyorum ben. Çok fazla sürmüyorum. Ki zaten nemlendiricimin içinde de güneş koruması vardı. Donga arkada şarkı söylerse lütfen kusuruna bakmayın. <laughs> Kahvemizi de içelim. <laughs> Olmuyormuş bir de. Ama çok kısa süre beklettim. Bir saat bile olmadı bu arada. Saçımı yapalı. Bir saat bile olmadı. Sadece göz altımı kapatacağım. Sivilce izlerime falan hiçbir şekilde ellemeyeceğim. Dudağıma şu Emily'nin iki yüz sekiz numaralı dudak kaleminden süreceğim. Şöyle e, bu üstü daha önce mutlaka üstümde görmüşsünüzdür. Çok fazla kullandım. Altı da onun seti. Şöyle göstereyim. Altına da siyah, bayağı bildiğiniz çorap çünkü üşüyorum. Evet, şimdi e, sizi şöyle koyayım. Şurada ilaçlarım var. Bu ilaçlardan bir tanesini, eyvah yırttım, yanıma alıyorum. Jeju'dan aldığımız mandalinalardan götüreceğiz. Aldığımız çikolatalardan şöyle iki tanesini, şöyle iki tane çikolata, böyle mandalinalı çikolatalardan yiyoruz. Tripodumu buldum. Tripodumu buldum. Aşırı mutluyum şu anda. Hah, tamam. <laughs> Bir an odaktan çıktı, anlamadım. Evet, eve geldik. Donga e, spor yapmaya gitti. Donga dağ tırmanışı yapıyoruz ya. Ben bugün yapmayacağım. Çünkü editlemem gereken bir video var ve Instagram'da canlı yayın yapmak istiyorum. Bu arada şeyden de bahsedeyim. Haftalık bir e, ajanda aldım. Bunun alışverişini gösterdiğimi hatırlıyorum size ama o videoyu bulamadım. Belki de çekmeyi unuttum. Bir alışveriş yaptım ve böyle haftalık ajanda aldım bir tane. Ben bunun aylık olanını kullanıyordum ama o çok zor e, yönetiyor, yönetiyordu. Kareleri böyle çok küçüktü. İçine her şeyi sığdıramıyordum. Bu gerçekten de çok güzel. YouTube defterimi de zaten gösterdim mi bilmiyorum ama buyurun. YouTube defterim de bu. Bunu Şok'tan almıştım. Şok'tan almıştım bu defteri.
Ee, burası yaptığım işte dava videoları, ondan sonra içeriklerimi yazdığım, yani bilmem gereken şeyler. Burası da benden istediğiniz videoların olduğu bölüm. Hatta şuraya yazmışım istek videolar, planlar diye.